Her zaman bildi. Onun da alacağı nefes buraya kadarmış. Rabbim bu dünyada seni Hülya bacıyla kavuşturmadı. İnşallah öbür dünyada kavuşursun. Allah günahlarını affetsin.
Amin. Amin.
El Fatiha.
Yeter artık ha emmi. Bu Gökhan nefes aldıkça bize yaşamak haram ha. Ne yapıyorsak yapak, yoksa ben aklımı yiyip delireceğim ha. Aklımı yiyip delireceğim.
Berto! Şşş, karışma Cihat. Ciğeri yanıyor baba.
Habersiz. Hadi sana bir şey olsa ne yapacak Berto?
Bu saatten sonra bana ne olacaksa olsun emmi.
Lan hala boş boş konuşuyorsun lan. Anafor bir tek senin mi dostun oğlum? He? Senin ciğerin yandı, bizimki yanmadı mı zannediyorsun? Gidek o zaman amına koyayım, hepimiz kendimizi patlatak, ortalıkta o Gökhan'a kalsın. Lan intikamımızı kim alacak? Ben anamın nikahına mı kaçtım o cezaevinden? Bana sağ lazımsınız Berto lan, sağ lazımsınız. Yeter, yoruldum artık dostlarımı toprağa koymaktan Berto. Bak bana kazdırma mezarını. Biri de ölecekse o benim kardeş.